Aa, hayırdır? Ne bu? Suratından düşen bin parça? Bu ne?
Hayatımın kısa bir özeti Perim. Mesela böyle bir saksı düşünün.
Düşündüm.
İşte hayatta o saksı kadar bile vasfım yok benim.
Anlamadım.
Nesini anlamadım Betül? O saksı olmasa o toprak nerede duracak? O canım çiçek nerede filizlenip açacak? O saksının bile toprağı bir arada tutma gibi bir özelliği var, bir yeteneği var. Peki ya benim?
Ay olur mu öyle şey ya Nazlı Hanım, saçmalama ne olursun. Senin de elbet kendine göre bir şeylerin vardır değil mi?
Peki bu dosyalar niye öyle demiyor?
Ay ay Nazlı. Hafakanlar bastı bana. Vallahi bak bayılacağım şimdi. Saksıydı, çiçekti, böcekti. Ne oluyor? Bir baştan anlat bakayım sen şunu, ne oluyor?
Hani ben kariyer danışmanına gidecektim ya, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, daha o kadar bunamadım, evet.
Böyle kadın bir geldi, bir havalar, bir edalar, bir çalımlar. Dedi ki size bir teste tabi tutmam gerekiyor. Ancak bu test sonucunda sizin hangi iş kollarında başarılı olup olmadığınızı anlayabilirim dedi. Dedim ki tamam yapalım. Yaptık. Bak şimdi. Burada diyor ki el becerisi gerektiren işlerde hiç iyi değildir. Hatta tam bir fiyaskodur. Dur. Burada da diyor ki insan ilişkileri ve iletişim konularında beceriksizdir, çok zorlanır diyor. Nasıl zorlanıyorsam.
Ay sen bunun için test mi yaptırdın Nazlıcığım? Eh, bana sorsaydın ben de söylerdim. Agresifsin çünkü.
Ay ben üzülmeyeyim de kimler üzülsün? Bir saksı kadar bile vasfım yok.
Ay hayatım, bunun için bir kariyer danışmanına mı ihtiyacın var senin? Hayır, sen şimdi gönlüne göre bir iş bulacaksın. Ondan sonra da bak her şey nasıl tıkır tıkır çözülüyor. Hı?
Çözülecek mi?
Tabii.
Nasıl bir iş mesela?
E, söyledim ya, gönlüne göre.
Vallahi Nazlı Hanım kusura bakma ama bir şey söyleyeceğim. Sen sermayeden haber ver. Sermaye var mı? Tamam. Her işin ustasını bulursun, başına geçersin, olur biter bu iş.
Bak ne güzel söyledi Betül. Sermaye var mı?
Ah bu bahtsız kadın onu da kaybetti Perim. Tuzağa düşürüldük. Keşke yazdık da yazdık, yazdık da yazdık diye tutturmasaydım da hop boşanıverseydim.
E o zaman biz şimdi öncelikli olarak bu sermaye avantajını nasıl geri alacağız onu düşünmemiz lazım.
Dur. Ben onu düşündüm bile. Hatta çok güzel bir plan kurdum. Gerekli olan bütün malzemeleri de aldım.
Ya görüyor musun? Bir de yeteneksizim diyorsun. Bak sorunu bulmuşsun, odaklanmışsın ve çözüm bile getirmişsin. Bravo.
Ay benim çipil gözlüm. Ay benim çipil gözlüm. Kalk bakayım sen. Harekete geçiyoruz. Kalk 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 kalk.
Geçiyoruz derken?
Dur şunu çantayı da alayım. Dosyalar burada kalsın. Bekle. Ay benim çipil gözlüm. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.